Ablacığım bu televizyonlarda bunları getirip buraya çekince ne yayınınız var televizyonda? İki gündür yayın var mı? Hanginiz duydunuz? Hanginiz gördünüz? Ne anlattınız bize? Burada mikrofonu tutuyorsunuz. Yayına geldi mi kısıyorsunuz. Seçim seçim ilave ediyorsunuz. Biz burada bu canı alacağız. Vermek zorunda bu devlet. Yer üstünde yaşayan bir varlığı yer altına gömmüş. Bunu vermek zorunda. Bunu çıkarmak zorunda. Ben bunu okşamadan, taşını okşamadan, mezarını ziyaret etmeden rahat etmem. Benim kültürüm bu, benim inancım bu, benim felsefem bu. Bu zehirlerin neden çocuğum demir altında yaşıyor. Demir eritiyorsunuz. Demir eritiyorsunuz. Benim çocuğum orada erişmiyor musunuz? Biz bunu bilmiyor muyuz? Hangi cahillik ediyor?
İlk, ilk iki gün yağmur yağır, toprak kayır. İki gün sonra iki gün çalışma oldu. Bir arpa boyu yol alınamadı. İlk önce bak benim çocuklarımın arkadaşlarının bana söylediği ilk gün AFAD bizi içeri koymadı. AFAD bizi içeri soksaydı biz yirmi dört saat içinde arkadaşımızı kurtarırdık. Burayı, burayı bizim kadar kimse bilemez. Onlar bilemezdi. Biz yıllardır burada çalışıyoruz. Yeter ki benim çocuğumu bana bir an önce, bir an önce en kısa zamanda versinler. Onların bize söylediği uzun bir süreç, uzun bir süreç.
Ne kadar zaman söylediler size?
Onların söylemesine bakarsan ayları da bulur. Ama ben o kadar ne benim dayanacak gücüm var, benim ne sabrım var. Ben çocuğumu almamış asla burayı terk etmeyeceğim. Asla, asla. Çocuğumu almamış gitmeyeceğim. Onların amacı bizi uzaklaştırmak. Uzaklaştırıp artık ne şekilde üstünü kapatacaklar bilmiyorum. Ama ben de çocuğumu almamış asla gitmeyeceğim. Bir adım ileri gitmeyeceğim. Ben burada gerekirse canımı feda edeceğim o oğlumun yoluna.